Arkadaşlar, bugün dünyanın en zor parkurunu yapacağım. Valla en zor mu bilmiyorum ama galiba en uzun parkuru bu yani. Toplam 650 tane bölüm var. Ben daha başlangıçtayım arkadaşlar. Oğlum valla benimle çok fazla dalga geçen oldu. Gördüm valla yorumlarda. Oğlum yakışıyor mu lan size? Abi sen bir daha parkur oynama. Abi sen parkur noob'u musun falan filan yazanlar gördü. Ben de sinirlendim. Kesin yapacağım arkadaşlar. Valla sinirlendim yani. Oğlum bu yapmakta ne var ki yani, 650 bölüm var. Sadece biraz uzun sürecek o kadar yani. Tabii ki size bunların hepsini izletmeyeceğim. Siz de sıkılırsınız. Ama biraz biraz göstereceğim yani başlangıçtan itibaren. Şimdi şu okları gördüğünüz gibi arkadaşlar, her oka geldiğimizde seviye atlıyor. Oo, oğlum çok kolaymış lan bu. <laughs> Vallahi şimdi. Oğlum daha yeni kolay dedim lan, hemen öldüm. Vallahi çok kolay gibi duruyor aslında ama bazı bölümler çok zor ve aşırı gıcık bir bölüm yani. Oğlum bu nasıl parkur lan böyle? Yemin ediyorum bunu kim söyledi bana ya? Abi bunu kesin oyuna yazmış birisi. Çok zor ama çok uzun abi demiş. Ben bunu toplam 2,5 saatte bitirdim abi demiş. Oğlum ne 2,5 saatte lan, ben bunu 10 dakikada bitiririm. <laughs> Oğlum ya şimdi videonun şeyine bakın arkadaşlar, videonun uzunluğuna 10 dakikayı geçmişse bilin ki 10 dakikada değil 1 saatte falan bitirmişimdir. <laughs> Bunda ne yeşillerim basmış. La oğlum lan aşağı düştüm hemen. La. La oğlum. Tamam yapıyorum yapıyorum, sıkıntı yok arkadaşlar. Valla başlangıçta sinirlenirsek daha hiç yapamayız yani. <laughs> Tamam ya, bunlar kolay arkadaşlar. Ben böyle böyle şöyle bir 100. 200. seviyeye falan geleyim, ondan sonra tekrar başlayacağım zaten videoya da. Oğlum orada nasıl öldüm lan ben? Neyse. La. Ya bunun daha incesi yok muydu sayın Roblox yetkilileri? Bunun daha incesini koysaydınız keşke. Yani bu çok kalın olmuş gerçekten yani. Buradan geçmek galiba gerçekten çok zor. <laughs> Arkadaşlar valla bu bölümü bitirirsem o benimle bütün dalga geçenlerin hepsine mükemmel bir cevap olacak. Valla oğlum ne kadar çok dalga geçtiniz lan benimle. Abi sen parkur oynamayı bilmiyor musun? Abi Babi abi ne güzel oynuyor, sen niye parkur yapamıyorsun falan filan diye. Heh, buradan geçecekmişiz. Oğlum yapabiliyorum işte ya. Ben daha yeni başladım oğlum oyuna, bilmiyorsunuz mu? <laughs> Vallahi yaptım. Tamam çok güzel. Vallahi bu çok uzun sürecek ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben bir şekilde bu oyunu bitireceğim yani. Çünkü yani insan biliyorsunuz hırs yapınca kesinlikle yapar. Ben de sinirlendim. Kesin yapacağım lan dedim. Ben Emirhan'ım lan dedim. Ve evet, bu nasıl bölünmüş lan böyle? Yukarı çıkıp geri atlıyoruz. Arkadaşlar tamı tamına 300. bölüme kadar geldim. Oğlum sabahtan beri oynuyorum ya. Bu parkur gerçekten kim söyledi bana ya? Oğlum şuna bak, kaç bölüm geçtim, daha kaç bölüm var ya. Altıma bakın arkadaşlar, ta en aşağıdan tırmanmaya başladık. Ta buraya kadar geldim ya. 300 tane bölüm geçtim arkadaşlar. Bir de daha 650 bölümmüş bu oyun. Vallahi onu da yeni öğrendim ben. Keşke baksaydım birkaç bölüm oldu la. <laughs> Vallahi oğlum keşke başta bakacaktım ona ya. Artık geçti yani, artık çok geç. Ama şimdi de 302. bölüme geldik. Tamam, 650 bölüm var. Yani yarısı bitti sayılır. Yani bu biraz motivasyon gerektirir mi bilmiyorum. Yani bir saatte yarım saatini, bir saatte yarısını yaptıysak geri kalan bir saatte de ikinci saatini yaparsak.
Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bu gittikçe zorlaşıyor gibime geliyor. Çünkü ya gittikçe zorlaşıyor ya da gittikçe böyle ben yoruluyorum. O yüzden mi nedir bilmiyorum. Zıplaya zıplaya ayaklarım uyuştu oğlum. Bu ne ya? Bir zıplıyorum, kollarımı havaya kaldırıyorum. Vallahi ayaklarım kollarım her yerim uyuştu ya. Yoruldum bile şimdiden arkadaşlar. Ama biliyorsunuz ki Emirhan asla pes etmez. Emirhan asla pes etmez. Ben bu oyunu bitireceğim. Ben de adım Emirhan'sa bu oyunu bitiririm lan. Oğlum ama iyi geçiyorum ha. Bak. Konuşmaya dalınca güzel geçiyorum arkadaşlar. <laughs> Hop. Bu toplar ne güzelmiş lan, yeşil mavi yeşil mavi. Oğlum şuradan aşağı bakınca da biraz. Ya arkadaşlar biliyorsunuz bir de benim yükseklik korkum var. Yani bunu artık kaçıncı defa söyledim bilmiyorum ama oğlum bu ne lan böyle? Oğlum kırmızılara basmayacağız mı? Lan oğlum. Heh, tamam böyle böyle geçerim. Arkadaşlar yükseklik korkumu vallahi bu oyunda yenmek üzereyim yani. Şu an çok korkmuyorum aslında. Çok fazla yüksek çıktık diye galiba korkumu yendim. <laughs> Vallahi çok güzel oldu. Bu da pembiş mor güzelmiş vallahi. Bunlardan da zıpla oğlum. La. Ya arkadaşlar bir kere takılınca böyle 10 kere yanıyorum ya. Vallahi en sevmediğim olay da bu, yemin ediyorum bak. Lan oğlum her yeri geçtim, burayı nasıl geçemiyorum? Ya Allah'ım ya. Bütün yerleri geçiyorum, kolay yerleri geçemiyorum arkadaşlar ya. Ya bak. Anında geçtim. Hop bunu da geçtim. Vallahi arkadaşlar eğer benimle oynamak istiyorsanız yorumlara deyin ki abi sen parkurda oğlum ne biçim parkur oynuyorsun abi ya deyin. Ben de size diyeyim ki oğlum sen ne biçim parkur oynuyorsun diyeyim. Ondan sonra siz deyin ki abi gel vs atalım abi de. Ondan sonra en hızlı bitiren kazansın falan, öyle şeyler yapabiliriz yani. Bunlar fare kapanı mı lan ne böyle, Allah Allah. Buradan da geçtim. Aa bunları da geçtim. Bu ne lan böyle? Oğlum şunların üstünden mi zıplayacağız? Şöyle dümdüz zıplasam geçerim ki. <laughs> Oğlum yanındakilere boşa koymuşsunuz ha. Aa bunlar şeye benziyor. Kurşun kalemin ucuna benziyor. Benim vallahi çok güzel bir tane kurşun kalemim vardı arkadaşlar. Üstünde Emirhan yazıyordu. Ama onu okulda kaybettim ya. Vallahi kaç gün ağlamıştım onun için. Şimdi aklıma o geldi bunlar görünce. <laughs> Arkadaşlar bu arada okullar da açıldı galiba. Yani bazı şeyler de açılmış falan filan. Eğer okullarınız varsa ilk önce okulunuzu yapın. Ondan gidin, ondan sonra derslerinizi yapın, ondan sonra ödevlerinizi yapın, ondan sonra oyun oynayın, ondan sonra video izleyin. Yani en son oyun ve video. İlk önce dersler arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Oğlum benim yavaşta vallahi başım dönmeye başladı. Aha bu da kurşun kaleme benziyor. Oğlum siz bilerek mi yapıyorsunuz? Ana kurşun kalemi sivri taraf batıyor galiba. Oğlum ben yapmadım ki, elim çarptı. Ya oğlum elim çarptı ya. Bak. Arkadaşlar ben buraya geçmeden. Oğlum. Ya.
Kaç kere öldüm ben ya. Vallahi oyunun başında diyordum ki oğlum ben 5-6 kere ölürüm. En fazla 5-6 kere ölürüm, ondan sonra bitiririm diyordum. Vallahi yapamadım. Şu üstüme bakın, daha bir sürü var ya. Yo ama bak böyle bakınca da bir güzel duruyor ha arkadaşlar. Vallahi billahi şöyle uzaktan bakınca çok güzel duruyor. Hehehe. Uzun ince bir yoldayım. Ne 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 ne. Gidiyorum gündüz gece. Ne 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 ne. Aa arkadaşlar siz de mi buradaydınız? <laughs> Oğlum ya 600. bölümdeyim. Tam ve şu an 600. bölüme girdim. Aa bakın 600. Sağ üstte yazıyor. Arkadaşlar var ya şarkı söyleye söyleye o kadar hızlı hızlı yapmaya başladım ki vallahi elim alıştı lan artık. Geçemediğim bölüm derken ölmem de çok güzel oldu yani. Geçemediğim bölüm kalmadı ya. Vallahi 600. bölüme kadar geldiysem bence ben bu oyunu kesinlikle bitiririm. Ama size bir şey diyeyim mi? Son 50 tanesi falan o kadar zor ki. Yani 600 tane yapıyorsunuz arkadaşlar. O son 50 tane yapmak istemiyor canınız. Böyle bak ya. Böyle şey oluyor yani, insan sıkılıyor artık yani arkadaşlar. Ama biliyorsunuz ki pes eder mi Emirhan? Pes etmez tabii ki de. Hop bunları da geçtim. Tamam bunlar kolaymış. Bunlar ne? Böyle dümdüz yürüyor mu? Bir şey olmuyor. Tamam bunları da geçtim. Hehehe. Tamam güzel böyle. Böyle güzel. Şöyle kolay şeyler ver ya. İki tane kolay şey veriyor. Bir tane zor şey veriyor arkadaşlar. Zor da var ya 5 saat uğraşıyorum ben <laughs> geçmek için. <laughs> Bunlar da galiba kırmızılara değmeyeceğiz. Tamam bunu da yaptım. Ya Roblox yetkilileri. Sayın Roblox yetkilileri. Yani şunların biraz daha incesi yok muydu? Biz böyle daha rahat oynayamayalım. Yani hiç oynayamayalım. Bunların daha incesi olması lazımdı aslında. <laughs> Hop burada geçtim. Burada ne yapıyoruz? Şunlara değmeyeceğiz değil mi? Oğlum ne güzel gidiyordum lan. Ya oğlum ya. Aha da bunu da geçtim. Aha da bunu da geçtim. Hop şöyle sarı mavi şeyle. La oğlum ya. Bak bir kere şöyle hızlı hızlı zıplamaya başlasam. Hop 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 hop. Vallahi geçtim. Çok güzel. Kaç oldu? 610. bölümdeyiz arkadaşlar. Güzel güzel. 40 tane kaldı sadece. Yapabilirsin Emirhan. Biliyorum yoruldun ama Allah Allah. Vallahi az daha düşüyordum ha. Vallahi yoruldum ama arkadaşlar. Yemin ediyorum sizin için, şu video için yapacağım ya. Normalde hiç yapmazdım oğlum. Bunu da kim uğraşır lan, nereden çıkardım. Oğlum ya. Hop buradan da geçtim. Hop buradan da geçtim. Hop. Tamam ya buraya geçtim böyle vallahi. Hop hop diye diye geçiyoruz. <laughs> Hop. Şöyle çok fazla atlamayayım da aşağı yani. Tamam buradan da geçtim. Oğlum vallahi rengarenkten artık gözlerim yoruldu ya. Vallahi billahi. Oğlum bu üçgenler neymiş lan böyle? Hop. Tamam buradan da geçtim. Buradan da aynısını şuraya da yaparsam. Ya oğlum sonuncu da yanmak nedir ya? Aha anda bunu da geçtim. 613 tane, 613. bölümdeyiz. Hadi oğlum 650 yapacağız. Hadi. 6... Ya oğlum şu sonuncu da yanmak istemiyorum artık arkadaşlar. Ya oğlum en sona kadar gelip en sonuncu da yanıyorum ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Oğlum bir de şu yandakilere mi değmeyeceğiz? Ya bir de aşağısı boşluk boş.
Hop, şu da sonuncu. Bunu da yaptım. Kırmızı parlayan şeyler neymiş lan? Ono bak bu güzelmiş abi, hoşuma gitti. Aynı havuza atlıyormuş gibi arkadaşlar. <laughs> Burada galiba turunculara değmeyeceğiz. Yani mantıken öyle olması lazım. Çünkü turunculara değmek serbest olsaydı çok kolay olurdu. Tamam, burayı da hop geçtim böyle. Bunlar ne? Çapraz duran artı işaretleri. Ya oğlum ya. Tamam, burayı da geçtim. Bunlar neymiş lan böyle? Lazerli mazerli küpler var burada. Tamam, bu da çok kolay. Ana bu ne? Oğlum bu ne lan böyle? Bak bu zora benziyor ha. Oğlum! Lan şuradan şuraya atlanır ki. <laughs> Şuradan da şuraya. Şuradan tekrar şu. Ya <laughs> arkadaşlar ya. Ana bunlar neymiş? Lazer mi bunlar? Ana altından da geçemiyoruz. İlla üstünden mi zıplamamız? Ya oğlum ya. İlla üstünden zıplamamız lazım. Tamam, zıpladım. Şuradan aşağı düşmüyoruz değil mi? He. Tamam, buradan da zıpladım. Buradan da hop. Oğlum lazerlerden de korkarım ha. Tamam, geçtim. Bunlarda da yine kırmızılara değmeyeceğiz. Ama mesafe o kadar küçük ki yani. Ya bak yine sonuncu da yandım arkadaşlar ya. Tamam, bu sefer yaptım. Tamam, 623. bölümdeyiz. Yaşasın. Burada yan taraftan gitmek çok kolay olurdu. O yüzden kesin onlardan yanıyoruzdur. Kardeş, yarasa kardeş. Bak yanına geldim ha. 638. bölümdeyiz. Bak sen az önce birinciydin. Şu an ben birinciyim ha. Yarasa bak. Yani ona göre. Oğlum bu ne lan böyle? Buradan nasıl geçeceğiz? Lan oğlum bunu nasıl yapacağız? Hop. <laughs> Ya of ya. 645. Vallahi 645. bölüme kadar geldim. Oğlum o kadar yoruldum ki vallahi kollarım, ayaklarım, her yerim ağrıyor ya. Vallahi bu parkurdan çıkar çıkmaz eve gidip yatacağım ya arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Sabahtan beri beni yukarıya tırmattırıyorlar ya. Vallahi annemi özledim ya, karnım acıktı. <laughs> Vallahi karnım acıktı ya. Yemek falan yiyeceğim, eve gidip yatacağım sonra ya. Gerçekten uyumaya ihtiyacım var şu an. Oğlum bu üçgenler de kırmızı kırmızı. Keşke şunları beyaz falan yapsaydınız ya. Heh tamam, çok güzel. Bunlar neymiş? Bunlar merdiven. Hop. Oğlum şuradan çıkamaz mıyım? Çıktım. Hop. Ya bunlar niye bu kadar küçük? Yaptım. Vallahi tek tek seferde yaptım ha. Buradan da buraya atladım. Buradan da buraya atladım. Buradan da karşıya atladım. Çok güzel. Tamam arkadaşlar. Oğlum 648 ya. İki tane kaldı Bunlar merdiven mi? Vallahi bitiyor. Hop. Hop. Arkadaşlar son. Vallahi ha, bunlar da son. Son arkadaşlar, bitiriyorum. Vallahi bitiriyorum. Oğlum bölümü bitiriyorum. Atladım. Buradan da.
Aha da bitirdim. Oh be, yemin ediyorum var ya arkadaşlar, bir rahatlama, bir huzur geldi ya. Oğlum ne kadar çok oynadım ben burayı ya. Sabahtan beri oynuyorum ya, şu an birinciyim. Oh be. Ama şuraya girince prestij veriyormuş galiba ve en başa atıyormuş. O yüzden şöyle birazcık dışarı izleyeyim ya. Oh be oğlum, kaç tane bölümü geçtim ben ya. 650 tane yer yaptım ya. Kaç kere yandım Allah bilir ha. Ben 5-6 kere yanarım diyordum kendi içimden. En az 1000 kere falan ölmüşümdür yani. <laughs> Vallahi arkadaşlar ne yapsak? Girsek prestije. Ne diyor prestij? Evet. Ya diyor ki gerçekten istiyor musun diyor. Birinci bölüme geri döneceksin bunun için diyor. Oğlum şuradan biraz daha mı dışarı baksaydık ya. Ama neyse, istiyorum arkadaşlar. Evet. Yaşasın. Ha 780 şey aldım. 780 gem verdi. Ve prestijim oldu. Oley be, bitirdim. Oh be arkadaşlar, o kadar çok yoruldum ki. Vallahi şu an bu videoyu like atmazsanız gerçekten ayıp yani. Şu anda videoyu durdurup kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu kadar emek boşa gitmemiş olur arkadaşlar. Vallahi bu videonun da sonuna geldik. Artık ben gerçekten Emirhan'ın da sonuna geldik yani. <laughs> Daha çok bunun gibi parkur videoları istiyorsanız yorumlar kısmına oynamamı istediğiniz istek oyunlarınız varsa onları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi kaçtım ben. Bay bay. Şöyle bir kutlama dansı da yapayım. Oo, yandan yandan. Oo. Bu da şampiyonluk dansı. <laughs> Arkadaşlar şu an sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın ha.